Devrim Hocam hoş geldiniz. Güzel bir perşembe akşamı olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar. Sıkışmaya hazırım.
Abi yani çünkü soracağım sorunun böyle yetişkin insanlarca bir cevabı olmadığını düşünüyorum. Vallahi şimdi Elon Musk ve Zuckerberg arasında böyle manasız böyle bir şey var.
Hadi bakalım.
Bir e, kavga var ve birbirlerini işte dövüşe davet ettiler. En sonunda da e, kendi aralarında bunu böyle bir anlaşmaya da vardırdılar. İşte bir milyar dolar karşılığında e, dövüşeceklerini söylediler. Ya bu parayı birisi verirse e, dövüşü, dövüşeceklerini söylediler. İkisi de ısrar sürekli olarak şey yapıyor. E, böyle dövüş fotoğrafları, dövüş videoları vesaire paylaşıyorlar. Bütün bunlar olup biterken de bir taraftan arada sessiz sedasız Threads zank diye piyasaya çıktı. Elon Musk da e, Threads'i e, bildiğim kadarıyla dava etti. Bir uzman e, şeyle, gözüyle abi ne oluyor orada?
Sevgili Geveze, öncelikle dövüş deyince bu bildiğimiz mahalle dövüşü ya da sokak kavgası değil, kafes dövüşü, onu netleştirelim.
Tabii.
Ee, bunu bir e, tabii ki atıf olarak yapıyorlar. Hatta da e, dediğin gibi üstüne üstlük e, bununla ilgili gelişmeleri de herkes çok takip eder hale geldi. Hatta Elon Musk'ın annesi e, yapmayın öyle şeyler diyerek Twitter üzerinden bir e, sitem etti her ikisine de.
Evet, emojiler paylaştı.
Ee, arka planda tabii ki bütün bunların hepsi olurken e, teknolojik bir savaş var ve bu teknolojik savaşın e, üzerinde de e, ilk e, Twitter'ı Jack Dorsey'in kurmasının ardından e, herkes Twitter'ı e, güzel güzel kullanırken Elon Musk geldi, işte belli bir rakama elli dört milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam onu satın almış oldu ve oradaki e, bence sihri ya da büyüyü bozdu ve bunun ardından da e, bütün bu ekosistemin içerisinde e, artık e, biliyorsun tamamen tek e, yani tek e, altyapı üzerinden herkese hitap edebilme yarışı ya da savaşı var.
Doğru.
Bunu da e, bu büyük firmalar olarak nitelendirdiğimiz, hepimizin e, uygulamalarını gün boyunca kullandığımız firmalarda e, tabii ki burada e, kendi yelpazelerini genişletmeye çalışıyorlar. Bu yelpaze içerisinde de mesajlaşma sistemi e, olmayan, daha doğrusu eskiden Facebook üzerinden var olup Messenger'ı hatırlayanlar olacaktır bizi dinleyen arkadaşlarımız da.
Doğru.
Onun e, bir şekilde kullanılmamaya başlamasından dolayı e, sadece WhatsApp, Instagram ve Facebook tarafında e, ki o eksikliği Threads'le e, bir şekilde geçiştirmeye ya da kapamaya çalıştı oradaki eksikliği. Tabii bunu yaparken de e, birazcık e, fazla bence e, işin e, ilerisine gitti ve Twitter'ın birebir aynısına benzeyen bir format ortaya çıkar. Hani çok böyle değişik bir e, yapıda gelmedi. E, bunun üzerine de
Tabii tabii tabii. Çok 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 büyük şey, ne derler yani, kop kes e, kopyala yapıştır kıvamda bazı yerleri.
maalesef öyle ve arka plana baktığınız zaman da Elon Musk dedi ki ya bunun bir patenti olmalı, bir şey olmalı. Bunu ben çıkardım ya da E, ben çıkarmadım ama ben sahip oldum sonrasında ve bu da aynısını kopyaladı dedi ve e, böyle bir atıfla başladı her şey.
Hı hı.
İşte kafes dövüşüne var mısın dedi, varım dedi. Sonra işte bir milyar dolara çıktı. Şimdi biletleri çıksın diye bekliyoruz.
Ha bu arada ciddi ciddi biletler çıkacak mı yani? Böyle bir şey ben de okudum çünkü. Gerçek mi bu?
E, olmasını bekliyoruz. Bu kadar e, laf ağızdan bir kere çıkar sevgili Geveze.
Ee, peki abi e, nasıl bir cesarettir yani bu kadar bunu kopyalamak? Yani bunun sonuç, sonucunda bir ceza gelecek. Herkes biliyor. Gelecek yani. Ee, çünkü bazı formatlar çok benziyor.
Sevgili Geveze, cezayı birbirlerine kendileri kesmeye karar verdiler. <laughs> Şuna üçüncü bakış açısı o. Şimdi bunu yaparken tabii ki Elon Musk da boş durmuyor. Dün bir Spaces yayınında X A I firmasını, biliyorsun X adında bir firması var kendisinin.
Hı hı.
X A I firmasını duyurdu ve X A I firması da e, tüm e, bu yapay zeka e, sistemlerini üreten e, yüksek düzeyde çalışanların e, bir araya gelmesinden yeni bir şirket oluşturduğunu söyledi. Ama bunun e, tamamen insan bazlı e, yapılara değil, tamamen evrenin sorunlarını çözmeye yönelik bir e, kurguyla. Yani o birazcık da e, şunu e, halka ya da işte e, o Twitter kullanıcılarına aksettirmeye çalıştı. Ben artık insanlıkla ya da insanlığın o sosyal süreçleriyle uğraşmıyorum. Onu aldım zaten, kenara koydum. İşte kendi kendine gidecek arabasını Tesla ile birlikte yaptım. İşte uzaya e, Starlink e, uyduları gönderdim. SpaceX ile birlikte Mars'a gidip gelme süreçlerini yönetiyor. Ve bundan sonraki benim derdim de e, normal e, sekiz milyarın olduğu yapı değil, onun üzerinde bulunan e, dünyanın ve dünyanın üzerindeki diğer gezegenler ya da uzay sistemleriyle ilgili bunlara çözüm bulabiliyor olmak. İşte uzaylılar nerede? Buna bakacağız dedi. Evrenin sırlarını yapay zeka ile birlikte daha hızlı çözer hale gelmeye başlayacağız dedi. Bütün bunların hepsini eskiden zaman dilimiyle birlikte çok geniş ve e, yelpazede yapamıyor, hızlı yapamıyorduk. Bunların hepsini daha hızlandıracağız dedi. Yani birazcık rotayı e, farklı noktaya da çevirmiş oldu e, diyelim.
Yani sanki böyle bizim düşündüğümüz anlamda bu şeyler, e, application'lar üzerinden bir savaş olmayacak. Başka bir savaş yani tamam sen burada kazandın ama bak ben de oraya gidiyorum gibi böyle bir mesaj mı bu?
Evet evet ben, ya benim en azından okuduğum, anladığım o. Çünkü bu e, kısır bir e, şey, şey yani çekişme onun e, insanlık oradan yapmış. Yani yarın başka bir şey çıkartıyorsa ki e, Elon Musk yarın Instagram'ın benzeri bir kopya bir ürün çıkarıyorsa insanlar gene o tarafa gidecekler. Ve burada da şu görülmeye başladı. Belki de iyi oldu Mark Zuckerberg'in böyle bir şey yapması. Arka planda insanlar nasıl işte e, Twitter'a, Instagram'a ya da LinkedIn'e bastığı şeyler varsa diğer tarafa da aynısını kopyalamaya başladılar. Ve e, bu da e, tabii ki ne kadar dağınık bir ortam olursa da insanların birbirinin takibine, işte bana oradan e, bir like atmadın, yok beni burada takip etmiyorsun gibi e, sıkıntılar doğurmaya başladı. Bu e, çok uzun soluklu olacak mı olmayacak mı? Bunu da bir en azından üç ay altı ay içerisinde de göreceğimizi düşünüyorum e, Threads'in.
Arkadaşlar bu üç ya da altı ay geçmeden Beni de Threads'te takip edebilirsiniz. <laughs> E, aynı şekilde Devrim Hoca'yı da takip edebilirsiniz, Devrim Danyal'ı.
Kim geveze? Bu arada sen beni takip ediyorum dedim, etmemişsin. O yüzden tekrar bir kontrol.
Abi nasıl? Nasıl ya ediyorum? Ya, yan, bir daha bakıyorum.
Mesaj atmışsın ama e, vallahi etmiyor gördüm ben.
Abi hemen bir dakika, canlı yayında.
Hemen takip edelim.
Ee, evet etmiyormuşum abi, şimdi ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de tekrar takip edeceğim.
Bu, bu arada çok büyük ihtimalle Devrim Danyal diye e, kim bilir kimin takibine bastım.
Takibe takip.
İsmi Devrim olan onu da bilmiyorum. Yakında ortaya çıkar abi.
O da sevinmiştir, ne güzel.
Baylar baylar, sevgili Devrim Hoca bizlerle beraber. Devrim Hocam çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, görüşmek üzere.
Hoşçakal. Ferhan hoş geldin.